Ha, gel hayatım, ben koltuğa geçeyim.
Yanımda kalabilirsin.
Nasıl ya? Gel yanımda mı yat diyorsun?
Ya uyuyana kadar be oğlum.
Ha.
Sen de zurnanın zırt dediği yerde misin?
Evet ya. Çok yoruldun değil mi bu olanlardan?
Evet.
Bak ne diyeceğim. Ben yangında ya ölseydim.
Ay Allah korusun be. Ne biçim laf o öyle?
Ya üzülürdün biliyorum ama yani bebeğin yine babasız doğacaktı. Başladığımız yere geri dönecektik. Yok ya. Böyle olmaz. Bizim evlenmemiz lazım. Ya sen biraz şantaj yapar mısın bana gerçekten? Ne biçim şantajcısın yani? Biraz bastır, ısrar et. Kıyacağız o nikahı, evleneceksin benimle falan da ya.
Ya zaten Ayşe'nin hastane masraflarını karşılıyorsun. Bir de nikah kıyalım diye mi zorlayayım?
Ya zorla. Ya da ben zorlayayım. Ben yarın gideyim gün alayım.
Olur.
Uykun geldi senin. Geçeyim ben koltuğa.
Burada uyuyabilirsin. Yani istersen.
Nasıl ya? Sen mi yatacaksın koltukta? Olmaz ya. Hayatta müsaade etmem.
Ben ne geçeceğim be? Yani böyle boşluk bırakırız, sen de şöyle kıvrılır yatarsın diye diyorum.
Olur. Böyle kıvrılırım. Şöyle. İyi geceler.
İyi geceler.
Olacak, olacak. Bu da bir aşama.
Ha?
Ha? Yok bir şey.